Öncelikle Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Öncelikle tekrar alemi İslam'ın intibahına, ittihadına vesile olmasını diliyorum. Tüm insanlığın barışına vesile olmasını diliyorum. Tabii her şeyden önce bizim bugün burada bulunuşumuzun da ayrı bir sebebi var. Kuzey Kıbrıs'ın kurtuluş mücadelesinin 47. yıl dönümünü aynı zamanda kutlayacağız. Ve iki bayramı bir arada kutlama fırsatını buluyoruz. Bununla birlikte de biliyorsunuz bugün toplu açılışlarımız var. Bu toplu açılışlarımızla birlikte de Kuzey Kıbrıs'ımıza ayrı bir inşallah canlılık altyapıda, üst yapıda getirme fırsatını bulacağız. Ve bu vesileyle tüm Kuzey Kıbrıs'taki kardeşlerimin bayramını tebrik ediyorum. Anavatandaki tüm kardeşlerimin bayramlarını tebrik ediyorum. Ve İslam dünyasının, İslam aleminin bayramını tebrik ediyorum ve sorulara geçelim.
Efendim, İslam dünyasının bayramını tebrik ettiniz ama Afganistan'dan Suriye'ye İslam coğrafyasında sorunlar yaşanıyor. Bayram dolayısıyla ne gibi bir mesaj vermek istersiniz İslam coğrafyasına?
Değerli kardeşlerim, sorunsuz bir dönem, sorunsuz bir zaman insanlığın yaşamı boyunca olmamıştır ve olmayacaktır. Bunu bir defa böyle bilmemiz lazım. Tabii bu sorunlar karşısında çözümlerimiz ne olacak? Nasıl çözümler üreteceğiz? Dikkat edilirse egemen güçler, emperyalist güçler Afganistan'da ilk defa böyle bir sorun üretmiyor. Bundan önce de yine Afganistan'da nice sorunlar yaşadık. Ve Afgan halkı dirayetiyle, iradesiyle bu emperyal güçlere karşı mücadelesini verdi ve bu mücadeleden de zaferle çıktı. Daha sonra tekrar bu emperyal güçler malum Afganistan'a girdiler. 20 yılı aşkın zamandır oradalar. Ve biz de bütün bu emperyal güçler karşısında Afgan kardeşlerimizin yanında yer aldık ve orada onlarla beraber Öncelikli olarak da Kabil Havaalanı'nın korunmasını, bunun yanında insani noktada Afgan halkına her türlü desteği verme mücadelemizi sürdürdük. Şimdi yeni bir dönem var. Üç ana otorite burada görülüyor. NATO, Amerika ve bunun yanında da Türkiye. Ve bizden şu anda Amerika çekilme kararını verdi. Ama Kabil Havaalanı'nın bizim tarafımızdan zaten 20 yıldır işletiliyor. Bundan sonra da işletilmesini istediler. Biz şu anda buna olumlu bakıyoruz. Ama olumlu bakarken tabii Amerika'ya bizim bazı şartlarımız var. Nedir bunlar? Bir, diplomasi noktasında Amerika bizim yanımızda yer alacak. Diplomatik ilişkilerde. İki, lojistik noktasında imkanlarını bizim için seferber edecek. Hangi gücü varsa lojistik anlamda bunları Türkiye'ye devredecek. Ve bir diğeri de tabii burada bu süreç içerisinde çok ciddi bir mali noktada, idari noktada sıkıntılar olacak. Bu konuda da gerekli desteği Türkiye'ye verecek. Eğer bunlar sağlanabilirse biz Türkiye olarak bu süreçte Kabil Havaalanı'nın işletimini ele almayı düşünüyoruz. Bu arada tabii Taliban'ın bazı rahatsızlıkları söz konusu. Taliban'la da bu süreci görüşmek suretiyle nasıl ki Amerika ile bazı görüşmeleri Taliban yaptıysa herhalde Taliban Türkiye ile bu görüşmeleri çok daha rahat yapması lazım. Çünkü Türkiye onun inancıyla alakalı ters bir yanı yok. Ters bir yanı olmadığı için de onlarla bu konuları daha iyi görüşeceğimize, anlaşabileceğimize ihtimal veriyorum. Ve Doha'dan oraya akan bir süreç var. Bu süreci de iyi değerlendireceğimizi düşünüyorum. Başka alternatifler var. Bu alternatifler üzerinde de şu anda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
ATV Haber'den Meltem Yarıcı. Dağlık Karabağ sorununun çözülmesiyle Azerbaycan'ın Kuzey Kıbrıs'ı tanıyacağı yönünde beklentiler vardı.
Aynı zamanda yine bir ilk kez heyetin gelmesi de bu beklentileri arttırdı. Sizin de eğer izin verirseniz değerlendirmelerinizi alabilir miyim?
Teşekkür ediyorum. Tabii ki Azerbaycan bizim kardeş ülkemiz. Çünkü netice itibariyle Türkiye Cumhuriyeti ile olan ilişkileri bizim kardeşlik bağlarımız. Biz heyetle de görüştük. Onlardan da aynı şekilde çok büyük bir sıcak ilgi ve alaka gördük. Onların kalbinde ve gönlünde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilişkilerini geliştirmektir. Şu anda da onlar oluyor. Esas itibariyle böyle önemli bir heyetin, milletvekillerinin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin böyle önemli bir gününde hem Kurban Bayramımız hem de aynı zamanda 47. yılında Barış ve Özgürlük Bayramımızın böyle bir kutlu günde bizlerle beraber olmaları esas itibariyle dünyada verilen bir mesajdır diye değerlendiriyorum. Zaman içerisinde inşallah ilişkilerimiz daha da gelişecektir. Şunu da belirtmem gerekiyor ki bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde şu anda binlerce Azerbaycanlı kardeşimiz şu anda eğitim görmekte, üniversitelerimizde ders vermekte ve aynı zamanda burada bizler gibi vatandaşlarımız olarak da yaşamaktadırlar. Dolayısıyla zaten aramızda önemli ve köklü bağlar vardır. Tabii Türkiye Cumhuriyeti'nin de Karabağ'da ve Azerbaycan'la yaptığı diğer çalışmalarda ilişkilerin geliştirilmesi. Dolayısıyla benim gönlümde kendi evden de söyledim, biz aynı milletin soyundan gelmekteyiz. Dolayısıyla şöyle bir millet, üç devlet. İş oraya doğru gidiyor diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Sağ olun. Yani bu konuda tereddüt edecek hiçbir şey yok. Bunları İlham Aliyev kardeşimle de sürekli zaten görüşüyoruz. İnşallah bu gidiş gelişler sürekli hale gelecek ve üst düzeyde devam edecektir.
Efendim, Rüya Akkuş, A Haber. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye geniş
Rüya çıkar şu maskeni ya. Heh.
bir katılımlı heyetle geldi ve orada bir kişi dikkatleri çekti. Oğuzhan Asiltürk. Buradan almamız gereken bir mesaj var mı? Ya da önümüzdeki süreçte heyetinizde farklı farklı isimler de gelir mi? Yeni isimler özellikle.
Yani gelmesinden hiç şüpheniz olmasın. Oğuzhan Bey tabii Kıbrıs Barış Harekatı'nın yapıldığı dönemde yani Erbakan hocamızın biliyorsunuz en yakın çalışma arkadaşıydı. Ve o dönemde bu Kıbrıs Barış Harekatı'nda o da üst düzey görev almış olan siyasilerdendi. Dedik ki bu ziyareti yaparken biz de Oğuzhan Asiltürk Bey'i aramıza, kafilemize katalım dedik. Ve bunun yanında yine hocamızın mahdumunu da buraya davet edelim dedik. Aynı şekilde yine o dönemin siyasi hareketi olarak yani o koalisyonun içinde Erbakan hocamızla beraber bulunan kadrodan Temel Bey'i de davet ettik. Yani bu davetleri yaparken hep birlikteliği, beraberliği sağlayarak burada olalım istedik. Nitekim Demokratik Sol Parti'nin şu andaki genel başkanını da aramıza aldık. Çünkü merhum Ecevit'in o da şu andaki makamında bulunduğu için o da bizimle beraber. Derdimiz bütün bu birlikteliği sağlamak, bu birlikteliği çok daha güçlü hale getirmek ve bundan sonraki süreçte de biliyorsunuz artık biz kuzey güney de demek istemiyoruz. Artık Kıbrıs Türk'ü diyoruz. Olaya böyle bakıyoruz. Bundan sonra da böyle devam ettireceğiz. Tamam. Tekrar Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Rabbim nice bayramlara bizleri inşallah mutluluk içerisinde.